Hani böyle tek taraflı camlar vardır. İçeriden bakarsınız dışarıyı görürsünüz. Fakat dışarıdan bakan içeriği görmez. Siz onu gördüğünüz halde o sizi göremez. Filmli falan camlar var ya. Tenteneli perde diyor buna Üstad bir yerde. Böyle tenteneli perdeler vardır. Uzaktan bakan perdeyi görür. Ama siz içeriden yakından baktığınız için perdenin aralarından ne yaparsınız? Dışarıyı görürsünüz. Şimdi şu kainattaki bütün sebepler perdeymiş. Allah araya perde koymuş, bizi imtihan ediyor. Acaba benden mi bilecek yoksa o perdeden mi? Şimdi ışık perdeden süzülüp geliyor bize. Biz daha önce güneşi bildiğimiz için ne diyoruz? Bu ışık perdeye ait olamaz. Perdenin arkasında bir güneş var. Onun ışığı perdeden süzülüp bana geliyor. Öyleyse arada perde sadece nedir? Benim güneşi görmeme engel. Yoksa güneşin bana ulaşmasına asla engel değil. Şimdi Allah bizi görüyor, bizi biliyor. Allah canibinden bakınca arada perde yok. Fakat bizim tarafımızdan bakınca vesileler, vasıtalar, elmaya ağaç var, şifaya doktor var, süte inek var, yumurtaya tavuk var. Araya Cenab-ı Hak bunları koymuş. Tavuğun da haberi yok ne yaptığından. İneğin haberi yok sütün nasıl yapıldığından. Elma odun, şuursuz, akılsız odun parçasının elmadan haberi yok. Arada perde var. İşte Cenab-ı Hak burada bizi imtihan ediyor. Allah bize perdesiz muhatap. Bizden de perdeleri aradan kaldırmamızı istiyor. Kaldır perdeyi aradan, zahir olsun yaradan. Demek perdeyi kaldıracağız. O zaman her şey doğrudan doğruya yaradandan geldiği anlaşılırsa, insanın iç dünyasından coşan hamdler, şükürler, minnettarlıklar o insanı namaza doğru adeta zorlar. Hadi be, utanmadan hala, değil mi, çağırdı hala namaza koşmadın, seccadeye varmadın. Nasıl bu minnet yüküyle, nasıl bu Allah'a karşı iç dünyandan coşup gelen teşekkür duygularıyla nasıl hala kendini tutabiliyorsun? Şu namaza koş, dur seccadeye, ruhundaki bütün minnettarlıkları onun huzuruna boşalt. Bakın, namazdaki gevşekliğimizin altında yatan sebep de aslında bizdeki lehül hamd manasının anlaşılmayışı. Alemimizdeki farkında olmadığımız şirkler, ondan gelen nimetleri perdelere, vesilelere, vasıtalara taksim edip geriye şifa doktordan, meyve ağaçtan, yumurta tavuktan ve süt inekten, tamam da o zaman Allah'a bir şey kalmadı zaten. Allah'a niye ibadet edeceksin ki? Bakın, çok ehli imanın en çok düştüğü nokta, en çok düştüğü, kaybettiği nokta bu. Bizim Allah selamet versin Ali Faik hocamız var, anlatıyor. Buradan diyor Manisa'ya doğru gidiyorum diyor, Kırkağaç. Böyle diyor yolun kenarında durdum. Dedim ki ya bu ne kavunu? Dediler Kırkağaç kavunu. Ben de diyor hani oturmuşken dedim ki şöyle 2 dakika iki kelam edeyim de şöyle Allah'ın varlığını, birliğini, bu nimetleri bize onun gönderdiğini şöyle ifade edeyim hani. Şu iki kelamdan şöyle Allah'a bir yol bulalım diye. Baktım diyor Hacı Baba nur yüzlü, mübarek. Dedim ki Hacı Baba maşallah dedim ya, şu kavuna bak ya. Şu renge bak, şu tada bak. Nasıl oluyor bu falan dedim diyor. Oho sen ne diyorsun dedi ya, bizim buranın toprağından dedi diyor.
Ya dedim Hacı Baba bu toprak bunu nasıl yapsın ya? Toprakta renk yok, koku yok, tat yok. Ama topraktan çıkana bakıyoruz, renkler var, kokular var, tatlar var. Hem de toprak bizi tanımaz, bilmez. Tam tadı dilimize göre, rengi gözümüze göre, vitaminleri vücudumuza, orijinal yedek parça gibi çak diye yerleşiyor. Hiç yan etkisi de yok. Kavun yiyip de hastaneye kaldırılan var mı? Allah Allah. Böyle diyor anlatıyorum. Ya dedi sen bilmiyorsun bizim toprak. Adam diksen adam çıkar. Böyle bir toprağı var buranın dedi diyor. Allah Allah diyor. Ya perdeyi zorluyorum ama yırtılmıyor, çok kalın. Ondan sonra dedim ya bunu toprak nasıl yapsın Hacı Baba dedim diyor ya. Allah desene dedim. Ya o başka canım dedi diyor. Başımızın tacı. Allah kurban olayım Allah'a dedi. O başka. Tamam da yani Allah başka, icraatı başka olur mu ya? Allah başka, nimeti başka olur mu? Allah başka, sanatı başka olur mu? Zaten burada hata yapıyoruz. Namazda, abdestte problem yok. Ama niye namaz kıldığımızı, neye şükrettiğimizi, hangi nimetin neticesinde o huzura çıkıp da Rabbimize minnettarlığımızı ilan ettiğimizi bilmiyor. Ondan sonra da değil mi Allah muhafaza o namazdan hayır bekliyoruz. Demek ki başına bir koyamadığımız sıfırlar hiçbir şey ifade eder mi? Başına tevhid koyamadığımız ibadetler de huzurullah'ta beş para etmez.